Ev almak artık imkansız. Maaşlı çalışan bir emekçi ailesiyle birlikte çalışsa dahi bir ev sahibi olamaz. İstanbul'un en ucuz semti Esenyurt'ta oturuyorum. Burada en dandik evler iki buçuk milyonla üç buçuk milyon arası. En pahalı evler ise yedi sekiz milyon lirayı buluyor. Depreme dayanıklı yüz yüz yirmi metrekare bir ev almak isterseniz beş milyon lirayı gözden çıkarmalısınız. Peki beş milyon lira birikiminiz yoksa ne yapacaksınız? Kredi çekeceksiniz. Kişi en uygun krediyi alsa dahi on yılda yirmi milyon para ödüyor. Peki aylık ödemesi ne kadar bu kredinin? yüz elli dokuz bin lira. Yani yedi tane asgari ücret kazanılsa bir evde ve hiç giderleri olmasa, yemek yemeseler İstanbul'un en ucuz semti Esenyurt'ta bir daire sahibi olamıyorlar. Bir çalışan her ay asgari ücret kadar para kenara koysa beş milyon liraya ulaşması için gereken süre on sekiz yıl sekiz ay. Ev alamadık. Peki ya kiracı olursak?